Evet, görüyorsunuz. Benim de böyle oldu. Çünkü benim sakallarım varmış. Kadınlar hepsi arkada duruyor. Umarım şimdi eline sopayı alan da benim önüme de çıkmaz. Bana da vur, bana da vur diye. Dur bakayım bir de gözlük de nasıl oluyor acaba? Merak ettim kendime. Karizma mıyım değil mi bilmiyorum ama.
Kimde o ya?